Kesiyorum. Kestim. Ya çok free ya. Çok free.
Şu arka bir tane S V girip.
Azadan lan.
Oğlum ölüyorum, susun lan. Amına koyayım tek başıma mı? Abi sus Allah'ınızı. Hüseyin yine öldüm bak, adam S V'me geliyor.
Ben daha spam da olmadı.
Anasını sikeyim.
Hüseyin sen de Tural abi kendine çevirdin.
Orospu çocukları anasının amında ne işiniz var, beni ilk defa sövdürttünüz. Bak adama bak, topluyor itemleri Hüseyin.
Alır çıkar. Alır
Yok oğlum hala item.
Vurdum.
Aman önünde.
Kimden de? Abi öldüm, C V öldüm. Yiyeceğim dedim değil mi? Yiyeceğim dedim değil mi?
İbo benim
Önümden sıkıyor diyorsunuz. Amına koyayım adam kırık spamından sıkıyor ya. Amına koyayım beynimi şimdi vuracağım.
Şunun itemini kurtarsana.
Kafamı şimdi duvardan duvara vuracağım. Lan onu sikeyim.
İbo'dan yedim.
Mustafa Mustafa.
Abi gel ticarete gel.
Mustafa C V al.
Nereden o? Nereden o? Gelin abi.
Ya abi şunu tarayalım.
Gel.
Mustafa o C V'yi çıkarsana.
Ya abi ben mi ölüyorum? Bir durun ya.
Önüne konmayın, durun. Nerede şu an?
Abi öldüm ya. Abi V sıfır dört lan.
Mustafa al C V çık.
Ya çıkam.
Neye çıkamıyorsun amına koydum? Neye çıkamıyorsun? Adam sana geliyor. Çıksana
Başaramadık abi. Neyi başaramadın amına koyayım?
Oğlum.
Neyi başaramadım?
Bak öleceksin, adam geliyor. Bak orospu evladı geliyor diyorum sana. Sana demiyorum orospu evladı da bak geliyorlar bak. Dört kişi oldular. Al C V çık ya.
Ya C V değil. Değil ben
Gitti S V. Amına koyayım.
Nana da çıkıyor ya. Nana da çıkıyor.
Ki. Geçelim mi çukura?
Hep, hep böyle yapıyoruz kanka.
Çukura gidelim mi?
Siktirin gidin ya. C V gitti amına koyayım. Elim ayağım titriyor.
Abi yanım.
Devam edebilirim. Devam edebilirim. Hadi gel.